Çok güzel. Şu tepeler muhteşem. Ya ama üstümüz yaklaşık böyle bir 100 metre falan yukarıda yani. Hani mağaranın şeyi, tavanı diyeyim. Şimdi şu an biraz daha aşağı doğru iniyoruz. Mustafa Bey bir bağırın bakayım, ses nasıl yankı yapıyor mu?
Dinleyelim.
<laughs> Muhteşem bir yankı var. Şurada siyah kayalar var. Böyle siyah oluşum. Daha mağara gidiyor aşağı. Yani biz gidiyoruz, mağara da gidiyor. <laughs> Daha kaç metre ineceğiz bilmiyorum da. Yavaş yavaş inelim mi? Şimdi Melahat Hanım da geldi. Bu yapının bu kadar muhteşem olması çok acayip bir şey ya. Gerçekten yani tek kelimeyle anlatılabilecek şey bu. Pek mağaranın içine girmek istemiyordum ama Mustafa Bey yanında ekipman getirmiş. Hani bu filmlerde çok mağara trolleri oluyor, kovalıyorlar.
Düşmedim.
Ondan sonra
Kaydım saldırı.
canavarlar, kaybolan grup. Hep aklımda onlar var da. İyi ki girmişiz ya. Girdiğimize değdi yani. Hala devam ediyor. Çok.
Sonu yok galiba burada.
Vallahi gönüllü arkadaşlarım daha da inelim inelim gösterelim diyorum da gittikçe de gidiyoruz ya. Yani şey yok.
Sonu yok.
Buranın
Yok, tamam.
bir şeyi yok. Daha gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Benim telefonun şarjı bitti. Çekim yaparken, canlı yayın falan yaparken. Şimdi bakın şu taşların üstüne şey damlalar var. Peki bu nedir ya? Hani
Yukarıdan yağmur suları.
yağmur suyu mudur acaba?
Evet.
Zaten bakın yağmurun olduğu yerlerde yeşillenme olmuş.
Yeraltı sularının kaynak bulduğu noktalar.
Bitkiler var.
Şimdi
Filizler var. Bitkiler var.
Evet, Tarık Bey, bu kadar yeter.
bu mağaranın daha gidiyor. Yani daha şu gördüğünüz noktadan daha aşağı inebiliriz. Bu noktadan daha aşağı inebiliriz. Ama şimdi bugün yeteri kadar geldiğimizi düşünüyorum. Şu mağaranın ağzı bak. Biraz önce bir devasa bir mağara ağzı göstermiştim size.
Küçülüyor.
Şimdi o mağara bakın ağzı bile küçücük kaldı. Biz içi buranın o ağzından en az 20 kat daha büyük. Yani burayı Görmek çok mutlu etti beni. Dönelim mi? Yeter değil mi? Dönelim. Şimdi şu resimler görmüştük. O yeşillikten oluşan, gözüken çok muhteşem bir resimdi o. Hoşuma gitmişti. Şimdi o resmi biz de burada yakalamış olduk. Biz burada videoyu bitiriyoruz. Yukarıya tırmanacağız çünkü biraz daha zor olacak tırmanış. Tekrar şuraları göstereyim. Şu videoyu bitirebilir miyiz? Videoyu bitirelim de size zahmet bir de foto alalım da. Telefon sizin. Buyurun. Videoyu bitirelim.
Kapatmadınız mı?
Kapatmadım şu an, kapatamadım daha doğrusu.
Hı. Tamam. Hoşçakalın arkadaşlar.